Abla lütfen kızma. İkiniz de gerçekten garipsiniz. Bak şimdi, bu çok kolay. Ben seni seviyorum. Eğer İngilizce söyleyemiyorsan Hintçe söyle. Doktor Manan, ben size çok aşığım. Al. Bana telefonunu versene. Sağ ol. Sen onu aramazsan ben ararım.
Manvi, Manvi.
Alo, Doktor Manan. Evet, ablam size önemli bir şey söyleyecek.
Manvi.
Bir dakika, al.
Manvi hayır.
Hadi abla, hadi onu sevdiğini söyle.
Ne yapıyorsun? Alo, Doktor Manan.
Hadi konuş onunla.
Merhaba.
Ben sana aşığım de.
Kız kardeşim Manvi adına sizden çok özür dilerim.
Söyle.
Acaba yarın kan testi için tekrar gelebilir miyiz?
Hayır, hayır.
İstediğiniz zaman gelin.
Dur, seni seviyorum.
Hayır.
Çok ama çok.
Tamam.
Söyle, sen bu hayatta hiçbir şey yapamazsın.
Tamam.
Hiçbir şey. Hemen arabayı durdur. Durdur hadi.
Manvi sen delirdin mi?
Seninle konuşmak boşuna, umutsuz vakasın. Ne yaparsam yapayım boşuna, hiçbir faydası yok. İstersen benimle konuşma. Hiç umurumda değil.
Manvi dur.
Yeter artık, bıktım. Artık benimle konuşma. İstemiyorum.
Manvi dur dedim sana.
Eğer böyle devam ederse... Hey! Siz eve böyle mi geliyorsunuz? İyi kızlar evlerine hiç böyle girmez. Bize hiç saygınız kalmadı.
Bırak. Ne istiyorlarsa öyle yapsınlar. Onlar senin gibi yaşlı değil, öyle değil mi? Evet.
Ben büyütseydim hiç böyle olmazlardı. Misafiri bile fark etmediniz.
İyi günler Bay Baga.
İyi günler canım, çok yaşa.
Neyi bekliyorsunuz?
Başka nerede duralım ki?
Benimle dalga geçme.
İyi ama ben...
Git. Mutfağa git ve yengene yardım et. Hadi. Sen devam et.
Bak şimdi yengemin ne diyeceğini biliyorum. Ah Jevika, sırtım çok ağrıyor, dayanamıyorum. Lütfen bana yardım et. Bu acıya dayanamıyorum. Hadi Jevika canım.
Bana yardım edin. Ah, evet Jevika canım. İnan bana sırtım çok ağrıyor. Buna dayanamıyorum. Lütfen bana yardım edin. Eğer bana yardım edersen ben de sana yarın yardım ederim.
Tamam yenge, sakin ol. Hadi sorun değil. Tamam.
Manu kızım, kan testini verdin mi?
<laughs> Hayır, doktor kanımı almadan oradan kaçtım.
Doğru yapmışsın. Bugünlerde herkes birbirinin kanını emiyor değil mi canım?
Benden mi bahsediyorsunuz ha?
Bu kızlar gerçekten çok çabuk büyüdü, değil mi? Mahesh'in kızı da her geçen gün büyüyor.
Hayır, ben hala ablamdan küçüğüm.
<laughs> Bu Manvi var ya, aynı babasına benziyor, öyle değil mi? O da tıpkı kızı gibi herkesi çok güldürürdü.
Evet. Gerçekten komik biriydi. O o kadar komik biriydi ki anne babasıyla alay ederdi. Onları hiç umursamadı. Anne babasını bırak, kendi ailesini bile umursamadan çekip gitti. Bagat'la konuşmam gerek.
Tamam.
Hey, hey Manvi dur, beni dinle.
Hayır abla, babaannem her zaman babamı suçluyor. Artık ben bu söylediklerine katlanamıyorum.
Suçluyorsa ne olmuş? O senin babaannen ve babanın da annesi.
Ne olmuş? O hep bize annemi kötüler. Bir şey söyleyeyim mi? Babaannemle ejderha arasında hiçbir fark yok. Ejderha ateş püskürüyor. Babaannemse daha kötü. Sürekli zehir saçıyor.
Abla, babaannem seni çağırıyor.
Ne var? Ona gelmeyeceğimi söyle.
Tamam.
Bekle, bunu gidip ona söyleyecek misin yani?
Tamam, söylemeyeceğim.
Seni aptal. Deli misin ha?
Aptal değil. Benim adım Dabbu.
Peki tamam. Dabbu ile aptal arasındaki fark ne?
Dabbu benim adım.
Evet. Peki aptal?
Aptal aptaldır.
Ne yaparsan yap, aptalsın işte.
Hey dur. Dur. Dabbu, babaanneme söyle geliyoruz. Manvi gidelim.
Hayır, kimseyle konuşmak istemiyorum.
Manvi kalk.
Kalkmayacağım.
Eğer şimdi buradan kalkmazsan seni sırtımda taşırım ben.
Gelmek istemiyorum.
Sana söylemiştim.
Abla yapma.
Hadi.
Bay Bagat buraya geldi. Cevika'ya evlilik teklifiyle geldi. Onlar Chandigarh'dan. Büyük bir evi var. Ailedeki herkes avukat. Oldukça düzgün insanlar. Bize benziyorlar. Yarın gelecekler. Cevika'yı görmek için.
Vay, bu harika. Günün en güzel haberi. Hadi bize çabuk söyle. Damat adayının ismi ne? Ne iş yapıyormuş?
Bateri ailesinden Vijay Singh.
Demek o. Vijay Singh Vanderia. O gerçekten ünlü biri.
Aa, bekle bekle dur, ben söyleyeceğim. Bateri ailesi benim babamın çok uzaktan akrabası olur.
Cevika, yarın için hazırlanman gerek. Sakın onların karşısına hazırlanmadan çıkma. Böyle bir evliliği bir daha bulamazsın.
Hayır. Bu olamaz.
Kızım sen ne diyorsun? Bize böyle bir teklif geldiği için gerçekten çok şanslıyız.
Abla, hadi herkese onunla evlenmeyeceğini söyle.
Ne demek istiyorsun? Jevika, hadi bana doğruyu söyle.
Söyle abla, gerçeği söyle.
Bana cevap ver.
Hayır babaanne. Öyle bir şey yok. Ben kimseyi sevmiyorum.
Yalan!
Kapa çeneni. Yoksa dilini keserim Manvi. Jevika, eğer böyle bir şey varsa bana hemen gerçeği söyle. Eğer sonradan bu olayı öğrenecek olursam seni eve kilitlerim.
Abla doğruyu söyle. Hayatını kendi ellerinle mahvetme.
Gerçeği söyle Jevika.
Gerçek şu ki ben her zaman senin sözünü dinledim. Anne ve babamdan sonra üzerimde hakkı olan tek sensin. Dediğini yapacağım. Onunla evleneceğim.
Onu duydun mu? Ha?
Yalan! Her şey yalan. Ben ona inanmıyorum. Neden gerçeği söylemedin? Neden ona gerçeği söylemedin? Çok basit. Seni seviyorum. Eğer İngilizce söylemiyorsan Hintçe söyle.
Bay Bagat geldi. Jevika için bir teklif getirdi.
Abla onlara söyle. Başkasıyla evlenemezsin.
Jevika, gerçeği söyle.
Lütfen onlara doğruyu söyle. Hayatını mahvetme. Hala zamanın var.
Beni anlamıyorsun Manvi. Hiç kimse anlamadı ki sen anlayasın. Sen çocukluğundan beri böyleydin.
Manvi lütfen bunu yapma. Lütfen. Anne şuna baksana.
Jevika boş ver canım. O senden daha küçük, öyle değil mi?
Ama anne.
Sen onun ablasısın ama. Otur. Dinle. Sen ondan büyüksün. Hı? Ablalar aynı anneler gibidir. Onun bünyesinin ne kadar zayıf olduğunu biliyorsun. Manvi çok çabuk hasta oluyor, değil mi? Bugün bana bir söz ver. Ne olursa olsun küçük kız kardeşinle asla kavga etmeyeceksin. Ve onunla her zaman sen ilgileneceksin.
Söz veriyorum anne, ona her zaman çok iyi bakacağım.
<laughs> Benim akıllı kızım. Seni seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.